Silahını kaldırdı, eli tetikte her an ateşlemeye hazırdı. Ancak husumetlisinin babası namlunun önüne geçti. Oğluna kendini adeta kalkan yaptı. Sonrasında araya çok sürpriz bir isim girdi.
Yaşlı baba oğlunun önüne geçti, kendini siper etti. Neyse ki silah ateş almadan araya başhekim girdi. Husumetli iki kişi Van'da bir hastanede karşılaşmıştı. Biri diğerine silah doğrulttu. Namlunun ucundaki adamın yanında yaşlı babası da vardı. Onu kurşunlardan korumak için kendini adeta kalkan yaptı. Silahlı maganda nereye geçtiyse yaşlı adam ve oğlu da onunla birlikte yer değiştirdi. O dehşet anlarının bir tanığı da bu çocuktu. Korktu, panikledi. Bir sağa bir sola gitti. Hastane başhekimi olan biteni görünce hızlıca bahçeye indi. Silahını doğrultan şüphelinin yanına gitti. Bir süre konuştuktan sonra da ikna etti. Silahını tuttu, olası bir cinayeti soğukkanlılıkla engelledi. Hastane polisi silahlı saldırganı gözaltına aldı.